Hoş geldiniz. Öncelikle tüm Müslüman aleminin Ramazan ayını tebrik ederim. Hayırlara vesile olmasını dilerim. 11 ayın sultanına yakışan paylaşmaktır. Gelin birlik olalım. Bu pandemi sürecinde iş yerlerini kapatan esnafımızın ve yoksul ailelerimizin yanında olalım. Çaykara Gırısu ailesi olarak her yıl olduğu gibi bu yılda çek ve koli dağıtımını yapıyoruz. Çeklerimizi hayırseverler kendileri alıp götürüp teslim edebiliyorlar. Kolilerimizi de ister alıp bize bırakıyorlar, isterse kendiler alıyorlar. Bize bıraktıklarını Gönüllü Palyaçolar ailesi ekibi olarak dağıtıyoruz. Biz kolinin içerisine ailenin bir aylık erzağını koyuyoruz. Sabah kahvaltısından akşam yemeğine kadar. Bu sene Çaykara Gırıls olarak farklı bir şey yaptık ve iş yeri vergi mükellefi olup da iş yerini pandemi dolayısıyla kapatan işverenlerimizin yardıma muhtaç olanlara çek ve koli dağıtımına karar verdik. İnşallah sizler de bunu desteklersiniz ve birçok mağdur olan iş ve esnaflarımızı, işverenlerimizi mağdur etmeyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veren el alan elden her zaman hayırlıdır demiştir. Gelin bu Ramazan veren el biz olalım. Ramazan paylaştıkça güzel diyorum ve paylaşalım bu Ramazan.